Hanımefendiler kim?
Ablam.
Ha, ablanız.
İlkay'la tanıştınız. Kız kardeşim.
Kız Aa, üç kız kardeş.
Kardeşiyim. Evet.
Üç kız kardeş.
İsimlerinizi bahşeder misiniz?
Ee, Kamile.
Kamile Hanım.
Vildan. İlkay Hanım.
İlkay Hanım. Valide Hanım. Siz üç kız kardeş misiniz?
Evet.
Biz aslen dokuz kız kardeşiz de üçümüz buradayız. Dokuzuz aslında biz.
Ben bir böyle karşılamak istiyorum.
Ay.
Böyle oynayacağım böyle. Bir amanım aman ay aman bu kızların elinden. Oluptu halım yaman bu ceylanın elinden.
Sizi boş karşılamak istemedik.
Durma kapı dalında, gözüm kaldı kalında.
Dalında gözüm kaldı kalında, git anana değinen gelin kalım yanında.
Git anana deyine, gelin kalım yanında. Anne. Sen devam et.
Aman aman ay aman bu kızların elinden,
Bu kızların elinden oluptu
Hepsi kalktı.
oluptu halım
halım yaman.
Ne oldu?
Bu
Bir şey kaçırdım
yaman bu ceylanın
kızların elinden
ama.
elinden.
durma kapı dalında, gözüm kaldı falında.
Aman gözüm kaldı falında, git anana değinen gelin kalım yanında.
Git anana deyine, gelin kalım yanında.
Bravo!
Karşılamak istedik.
Alkış.
Ha dün dedim ya bizde Azerilik var.
Alkış.
Ben dün size sofrada da dedim ya biz.
Aa, ben de onu diyecektim. Azeri misiniz diye.
Ha ha bizim babam Azeri.
Babanız Azeri.
Babam Azerbaycan'dan gelme babamlar.
Aa, Azerbaycan'a bir kez daha sevgiler, selamlar.
Ha.
Dünkü gelinimiz de oralıydı çünkü.
Evet.
Ben de dedim bir anda ne oldu? Vallahi bayağı hazırlanmışsınız. Çok teşekkür ederim ya.
Evet, ben dedim Zuhal Hanım böyle karşılamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yöresel Türk Azeri oynayacağım
Daha bir renkli karşılamak istedik.
Sağ olun.
dedim.
Çok güzel.
Bir de şeyi patlatamadım, o da olmadı.
Olsun. Niyet önemli hanımefendiciğim.
<laughs> Evet, evet, teşekkür ederim.
Bir çaba var. Çok teşekkür ederim. Her gün böyle bir aksiyon bekliyorum efendim gittiğimiz evlerden.
Sağ olun.
Evet, evet, sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu arada tam bayılıyordum, ayılıverdim sizin oyunla.
Teşekkür ederiz. Değil mi?
Dokuz kız kardeş mi dediniz?
Evet.
Dokuz kız kardeşiz.
<laughs>
Üç de erkek var. On iki kardeşiz biz.
Şimdi bayılacağım. Hadi görüşürüz.
Yok.
Zuhal Hanımcığım,
Hayır, hayır.
Geldim.
Zuhal Hanımcığım.
Sizsiz program olmaz, bayılma.
Annem on beş tane doğurmuş, üçü vefat etmiş, on iki tanemiz şükürler olsun hayattayız.
<laughs>
Başınız sağ olsun. Anneniz hayatta mı?
Annem kaybettim.
Annemi geçen yıl kaybettim.
Ay Allah rahmet eylesin.
Babam sağ, babam hayatta.
Allah ona ömür versin. Nur içinde yatsın.
Amin. Babam çok izliyor sizi.
Sizin hastanız babam.
Öyle mi? Sevgiler, saygılar efendim kendisine.
Yemin ederim kayınvalidem, babam sürekli Zuhal, Zuhal, Zuhal. Ben denk gelmiyorum.
İkisi de seksen yedi yaşında.
Maşallah.
Tabii ikisi de ama sizi her zaman sürekli
Maşallah. Sağ olsun. Ama yani on iki kardeş.
Ama babamla sizi görüştüreceğim telefonla.
Öyle mi?
Görüştürebilir miyim?
Olur tabii tabii.
Ben babama yani size bir hal hatır soracak telefonla.
<clears throat> Aa tabii ki ne güzel, sevinirim.
Ben vallahi görüştüreceğim.
Dokuz kız kardeş.
Evet.